Yüzde hesapları, yüzde sembolüyle verilen bir ifadeyi ondalık gösterimle ilişkilendirme, yani virgüllü sayı olarak yazma. Örnek bir. Bir tarla kırk sekiz dönümdür. Bu tarlanın on iki dönümü biber, on altı dönümü salatalık ve geriye kalanı da patlıcan ekilidir. Buna göre biber ekili tarla tüm tarlanın yüzde kaçıdır? Tarlanın tamamı kırk sekiz dönüm. Bu tarlanın on iki dönümü biber ekiliyor. Yani on iki dönümün kırk sekiz dönüme oranı şeklinde yazacağız. on iki bölü kırk sekizi yüzde olarak gösterebilmem için pay ve paydayı on ikiye bölmem lazım. on ikiyi on ikiye bölersem bir, kırk sekizi on ikiye bölersem dört. Şimdi bir bölü dört bir kesir sayısıdır. Bunu ondalık kesir ya da yüzdelik kesir şeklinde yazmam lazım. dördü yirmi beş ile çarparsam yüz yapar. Öyleyse pay ve paydayı yirmi beş ile çarpıyorum. bir ile yirmi beşi çarptım yirmi beş, dört ile yirmi beşi çarptım yüz. Yüzde yirmi beş bir ondalık kesirdir. Aynı zamanda yüzdelik kesirdir. on iki bölü kırk sekiz, bir bölü dört kesir sayısı, yirmi beş bölü yüz ondalık kesir ve yüzdelik kesirdir. Yüzde yirmi beş yüzdelik kesir ve sıfır tam yüzde yirmi beş ondalık gösterim yani virgüllü sayıdır. Burada da tanıtımlarını yapalım. on iki bölü kırk sekiz kesir sayısı. Aynı zamanda burada bir bölü dört de kesir sayısıdır. yirmi beş bölü yüz ondalık kesir, yüzdelik kesirdir. Yüzde yirmi beş yüzdelik sayı, sıfır tam yüzde yirmi beş virgüllü sayı ya da ondalık gösterim olarak isimlendirilir. Örnek ikiye gelelim. on iki bölü yirmi kesrini ondalık kesir, yüzde ve ondalık gösterim olarak yazınız. on iki bölü yirmi. Paydanın yüz olması için pay ve paydayı beş ile çarpıyorum. Yani on iki çarpı beş, yirmi çarpı beş. O da eşittir altmış bölü yüz. O da eşittir yüzde altmış. Bunu virgüllü olarak yazarsam sıfır tam yüzde altmış veya sıfır tam onda altı olarak da yazabilirim. Şimdi burada on iki bölü yirmi kesir sayısı. altmış bölü yüz ondalık kesir, aynı zamanda yüzdelik kesirdir. Yüzde altmış yüzdelik sayı, sıfır tam yüzde altmış ya da sıfır tam onda altı. Bunlar da ondalık gösterim yani, yani virgüllü sayıdır. Üçüncü örneğimiz yirmi bir bölü otuz.
Kesrini ondalık kesir, yüzde ve ondalık sayı ondalık gösterim olarak yazınız demiş. yirmi biri üçe bölüyorum. otuzu da üçe bölüyorum. yirmi biri üçe bölersem yedi, otuzu üçe bölersem on. Şimdi yirmi bir bölü otuz bir ondalık kesir. Aynı zamanda kesir sayısı. yedi bölü on ondalık kesir. Bunu da pay ve paydayı on ile çarparsam yetmiş bölü yüz yüzde yetmiş, o da eşittir sıfır tam yüzde yetmiş. Biz bunu sıfır tam onda yedi olarak da yazabiliriz. Ondalık gösterim, yüzdelik kavramı, ondalık kesir ve kesir sayısı. Örnek dört, on beş bölü yirmi kesrini ondalık kesir, yüzde ve ondalık gösterim olarak yazınız. on beş bölü yirmi. Pay ve paydayı beş ile çarpıyorum. beş ile çarparsam yetmiş beş bölü yüz olur. Ondalık kesir, yüzdelik kesir. Bunu da yüzde yetmiş beş olarak yazarım. Bu da sıfır tam yüzde yetmiş beş olarak ondalık gösterim olarak yazılır. Örnek beş, yirmi yedi bölü kırk beş. O da eşittir. yirmi yediyi dokuza bölüyorum. kırk beşi dokuza bölüyorum. üç bölü beş. Yüzde olarak gösterebilmem için bunu yirmi ile çarpmam lazım. Çarparsam altmış bölü yüz. Ondalık gösterim sıfır tam yüzde altmış. Yüzdelik gösterim yüzde altmış. Örnek altı. elli dört bölü altmış kesrini ondalık kesir, yüzde ve ondalık gösterim olarak yazınız. elli dört bölü altmış eşittir. Paydanın on olması için altı ile bölüyorum. O da eşittir. elli dördü altıya bölersem dokuz, altmış altıya bölersem on. Ondalık kesir bu. Yüzde olması için pay ve paydayı on ile çarpıyorum. doksan bölü yüz. O da eşittir yüzde doksan. O da eşittir sıfır tam yüzde doksan veya sıfır tam onda dokuz.
Örnek yedi. kırk iki bölü yüz kırk kesrini ondalık kesir, yüzde ve ondalık gösterim olarak yazınız. kırk iki bölü yüz kırk. Pay ve paydayı on dörde bölüyorum. yüz kırkı on dörde bölersem payda on olur. Burası üç, burası da on olur. on ile çarparsam otuz bölü yüz olur. Bu ondalık kesir, yüzdelik kesir ve ondalık gösterim. altmış bölü yüz yirmi beş kesrini ondalık kesir, yüzde ve ondalık gösterim olarak yazınız. altmış bölü yüz yirmi beş. Şimdi altmışı beşe bölersem yüz yirmi beşi de beşe bölerim. Burası on iki olur. yüz yirmi beşte beş, yirmi beş defa var. Kesir sayısı dört ile çarparsam yüz yapar. Burası kırk sekiz. Payda yüz. dört ile on ikiyi çarptım kırk sekiz. dört ile yirmi beşi çarptım yüz. Yüzde kırk sekiz yüzdelik kesir olarak yüzde kavramı. sıfır tam yüzde kırk sekiz de ondalık gösterim yani virgüllü sayı. altmış bölü yüz yirmi beş kesir sayısı, on iki bölü yirmi beş de kesir sayısı, kırk sekiz bölü yüz ondalık kesir, aynı zamanda yüzdelik kesir, yüzde kırk sekiz yüzdelik sayı, sıfır tam yüzde kırk sekiz de virgüllü sayıdır. Yani ondalık gösterimdir. yirmi bir bölü yetmiş, yirmi biri yediye bölersem, yetmişi de yediye bölersem payda on olur. üç bölü on. Ondalık kesir, kesir sayısı ve paydayı on ile çarparsam yüz yapar. otuz bölü yüz. Yine ondalık kesir ve yüzdelik kesir yüzde otuz, sıfır tam yüzde otuz veya sıfır tam onda üç. Bu iki kesirin yazılışı aynıdır. Örnek on. otuz altı bölü yüz elli kesrini ondalık kesir, yüzde ve ondalık gösterim olarak yazınız. otuz altı bölü yüz elli. Şimdi yüz elliyi üçe bölersem otuz altıyı da üçe bölerim. on iki bölü elli. iki ile çarparsam payda yüz olur. yirmi dört bölü yüz. O da eşittir yüzde yirmi dört. sıfır tam yüzde yirmi dört. Ondalık kesir, yüzdelik sayı, ondalık kesir ve yüzdelik kesir. otuz altı bölü yüz elli de e, kesir sayısıdır.
Örnek on bir. elli altı bölü yüz kırk kesrini ondalık kesir, yüzde ve ondalık gösterim olarak yazınız. elli altı bölü yüz kırk. elli altıyı on dörde bölüyorum. yüz kırkı da on dörde bölüyorum. Eşittir dört bölü on. on ile çarparsam payda yüz olur. kırk bölü yüz hem ondalık kesir hem yüzdelik kesirdir bu. Yüzde kırk, sıfır tam yüzde kırk ve sıfır tam onda dört şeklinde yazılabilir burası. Örnek on bir. yirmi dört bölü yetmiş beş kesrini ondalık kesir, yüzde ve ondalık gösterim olarak yazınız. yirmi dört bölü yetmiş beş. üçe bölersem sekiz bölü yirmi beş. dört ile çarparsam otuz iki bölü yüz. Ondalık kesir, yüzdelik kesir, yüzde otuz iki, sıfır tam yüzde otuz iki şeklinde ondalık gösterim olarak yazabiliriz. Şimdi bize verilen bir kesir sayısını önce ondalık kesir olarak yazdık. Sonra yüzdelik kesre çevirdik. Sonra yüzdelik sayı olarak yazdık ve en sonda ondalık gösterim yani virgüllü sayı olarak yazdık. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.